Yurt dışında internete girmek istiyoruz. Ee, bunun için ya G S M şirketlerinin bize verdiği, e, internet bağlantısından yararlanıyoruz.
Hı hı.
Bu bize tuzlu bir fatura olarak geri dönebiliyor. Ee, veya, e, ücretsiz Wi-Fi noktalarını arıyoruz. Hı hı. Bunun daha kolay bir yolu var mı? Yani ücretsiz Wi-Fi noktalarını bize, e, sunan bir hizmet var mı?
İnternette böyle bir servis var. E, free hotspot nokta com adresine giriyoruz. E, ve karşımıza e, bir arama kutusu çıkıyor sol bölümde. Oraya hangi şehirdeki ücretsiz Wi-Fi noktalarını görmek istiyorsak o şehrin adını yazıyoruz. E, örneğin Paris yazdık. E, karşımıza hemen Paris haritası çıkıyor. Paris haritası üzerinden e, yeşil biçimde ücretsiz Wi-Fi noktaları beliriyor. Harita üzerinde e, noktası olarak karşımıza çıkıyor. Kırmızılar da o sırada kapalı olan, ücretsiz ama o sırada kapalı olan Wi-Fi noktalarını simgelemiş oluyor.
Kapalı olan
E, bu yeşil noktalar üzerine tıklandığında e, bir menü şeklinde ortaya çıkıyor. Bu e, pencerede, küçük pencere içerisinde e, o Wi-Fi noktası ile ilgili bilgiler var. Örneğin bir restoran olabilir, bir kafe olabilir, e, bir otel olabilir ki civarında bağlamak mümkün veya bir teknoloji mağazası olabilir. Oradaki internet bağlantılarını görebiliyoruz. Aynı şekilde hemen sol bölümde de zaten e, bir liste var. E, listede şehirdeki tüm Wi-Fi noktalarının, ücretsiz Wi-Fi noktalarının tam listesini gösteriyor.
bize gösteriyor.
Dilersek listeden seçiyoruz, dilersek harita üzerinden gezeceğimiz noktalar nerelerse oralardan seçerek işaretleyebiliyoruz.
Oralara yakın olan bölgeleri
Ee, aynı şekilde Amsterdam'ı seçtik ve Amsterdam'da da yine benzer biçimde pek çok yeşil nokta belirdi, karşımıza çıktı. E, bu noktaları tabii gitmeden önce belirlersek veya orada herhangi bir internet bağlantısı bulduğumuzda bu siteye girip bulursak e, daha kolay olur.
bizim için daha kolay olur.
E, mümkünse o şehre gitmeden önce bu Wi-Fi noktalarını not edin ya da e, yanınıza çıktısını alın veya ekran görüntüsünü alın ki e, orada kolaylıkla e, bulabilin.
Bulabiliriz.
E, çok büyük bir faydası olacağını söyleyelim. free tire hotspot nokta com e, çok güzel bir servis sunuyor.